Blocker ile karşınızdayız. Konuğumuz bizlere eşlik edecek. Beste Naz Süllü, kripto para analisti, telefon attığımızda. Beste merhaba, hoş geldin yayına.
Şafak merhaba, hoş buldum, yayınlar.
Çok teşekkürler. E, bugünkü hareketleri elbette nasıl yorumladığını merak ediyorum. E, yüz bin dolar üzeri şu anda ne ifade ediyor? Muhakkak hani beklenen ve öngörülen bir seviyeydi. Trump'la birlikte yüzde kırkın üzerine değer kazanan Bitcoin'de yüz bin doların üzeri görüldü. E, devamı gelir mi yoksa bir kar satış söz konusu olur mu?
Ee, öncelikle iki bin yirmi beşin ilk çeyreği Bitcoin'i yüz yirmi ile yüz kırk bin dolar e, beklentiyi koruduğumuzu e, belirtmek isterim. Burada e, neden Bitcoin sadece ayrışıyor? Çünkü Bitcoin ayrışmasının en önemli hikayesi Trump'tan evvel E T F'lerin kabul olması ve E T F'lerin bayağı popüler hale gelmesiydi. E, son zamanlarda e, Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinin birbirine rakip olduklarını bile görmüştük zaman zaman. Ve yine e, Bitcoin'in piyasayı götürdüğünü görüyoruz. Burada e, tam on Aralık tarihinde Microsoft Yönetim Kurulu'nu toplayacak ve Microsoft dünyanın en fazla nakdine sahip olan şirketi ve e, kurumsal olarak Bitcoin alıp almamayı değerlendirecekler. Yani bu harekete istinaden bir de Microsoft'tan olumlu bir haber gelirse Bitcoin'de yükselişin çok daha hızlandığını görebiliriz. O nedenle e, şu anda hem e, makro tarafta Fed hem e, iç tarafta e, kurumsalların tekrardan Bitcoin'e alıcı olma ihtimalinin güçlenmesi Bitcoin'i e, altı hanelerin üzerine taşıdı.
Peki e, özellikle yani bu yükselişi tetikleyen neydi? E, dün birçok açıklama vardı. Powell'dan gelen açıklamalar da vardı ve MicroStrategy'nin de bu arada yapmış olduğu alımlar da vardı. E, en fazla e, tetikleyen ne oldu burada haber akışı tarafında?
Hı hı. Öncelikle geçen hafta e, Amerika'daki tatil ve e, sonrasında Asya piyasalarının satılması nedeniyle biz bir haftadır aslında Bitcoin'de biraz daha salıncak hareketler görüyorduk. E, son günlerde Putin'in e, Bitcoin'in yeri sarsılmaz açıklamaları, yine yeni S E C başkanının sektörden birisinin e, atanması ve e, bununla beraber Bitcoin'e e, akşam saatlerinde e, aldığımız raporlarda özellikle BlackRock başta olmak üzere E T F alımlarının çok seri bir şekilde devam etmesi aslında hepsini kapsıyor. Yani hem siyasi hem Bitcoin'deki son derecede haberler ve makro tarafta Fed tarafındaki yumuşama diyebiliriz.
Evet. Beste çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için, yorumların için. Değerli izleyenler, e, Blocker'a nokta koyacağız ama öncesinde bir ekranda son dakika gelişmesi yer alıyordu. Onun ben de altını çizmek isterim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan gelen bir açıklamaydı. En düşük emekli aylığı için çalışma yapılacak, kanuni düzenleme gerekiyor dedi. E, bu gelişmeyi de aktarmış olalım ve bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.